Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizleri tekrar Almanya'daki evimden selamlıyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün ben çok kolay, pratik bir böyle çayın kahvenin yanına tatlı türü bir şeyler yapacağım. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Burada gördüğünüz gibi şöyle rölü halinde biraz sonra açacağım, zaten göstereceğim. Milföy hamurum var. Dikdörtgen biçiminde iki yüz yetmiş beş gram. Onu almıştım. O var. O hem onu dedim bugün böyle bir şeyler yapayım değerlendireyim. Burada da üç yemek kaşığı dolusu haşhaşım var. Ezilmiş haşhaş. Yarım çay bardağı sıvı yağ. E, yarım çay bardağı öğütülmüş cevizim var. bir yemek kaşığı bal e, ve de bir yemek kaşığı toz şekerim var. E, sıvı yağ e, söylemiştim galiba zaten. Hepsini incelttim. Şöyle şu, şu hale getirdim. Cevizim de çok un gibi değil. Biraz böyle e, pütürlü gibi. Hepsini işte yaptım, e, karıştırdım. Şimdi nasip olursa birlikte taykam, e, milföy hamurumu açacağım, göstereceğim. Tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar nasipse başlayalım. Şimdi şeyimi açıyorum şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kolay, pratik. Her yerde de vardır, kesin vardır. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bazen yapıyorum ben böyle. Bu ara biraz havalar sıcak gidiyor. O yüzden kolay kaçtım. Şu şekilde dediğim gibi e, içini şöyle hazırladım. O pütürlüler cevizler arkadaşlar. Ceviz, dediğim gibi haşhaş, sıvı yağ. Ee, bir de e, bir tatlı kaşığı da bal var. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sürüyorum arkadaşlar önce. Gerçekten çok pratik oluyor. Ben şöyle bir süreyim arkadaşlar, sizi sıkmayayım. Arkadaşlar bu şekilde hepsini yaydım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şunu şöyle yapacağım. Şu şekilde kıvıracağım. Şöyle yuvarlayarak gideceğim. Gördüğünüz gibi işte rol haline getirdim. Şimdi şöyle şöyle keseceğim. Çok da ince değil, çok da kalın değil. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde. Şöyle siz bir tanesini göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle tepsiye yerleştireceğim. Bir tane daha koyayım, size göstereyim. Bismillah. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ben e, yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Zaten kolay. E, dışını yumurta sürmedim ben. İsterseniz sürebilirsiniz yani. Tamamen sizin zevkiniz kalmış. E, bu şekilde arkadaşlarım. Zaten pişince güzel olur onun rengi de. Şimdi artık yüz yetmiş derece alt üst pişirmeli fırını süreceğim. Tekrar görüşürüz inşallah.
Arkadaşlarım çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi milföy hamurlarımız haşhaşlı, cevizli, ballı çok güzel oldu. Birazcık daha dursun. Pişmek üzere zaten. Bu şekilde sizlere göstermek istedim. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi milföylü haşhaşlı tatlımız oldu. Çok güzel oldu. Hafif pratik oldu hem. Ee, üzerini ben birazcık da pudra şekeri gezdirdim. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.